Kalp ameliyatı olanlar o yoğun bakımda yatarlar. O da kalbin etrafını saran damar, kalbi besleyen damar koroner damarlardır. O da yani taç şeklinde olduğu için isim oradan geliyor yani. Şimdi dünyada baktığınız zaman Aralık koronavirüs disease diye geçer. Kısaltmalarıdır Covid diye. on dokuzda iki bin on dokuzdan olduğu için öyle söylerler. Evet. Covid on dokuz veya SARS-CoV iki ismi budur. SARS-CoV iki denmesinin sebebi de bu koronavirüs bir ailedir. Büyük bir ailedir, tamam mı? Bu aile içerisinde SARS virüsü var, MERS virüsü var. Bize işte bu kendi hücre içine giriyor, hücre içinde çoğaltıyor kendini, çoğalttıktan sonra hücreyi patlatarak dışarı çıkıyor. Ve bu patlatıp dışarı çıkma esnasında senin ateş şikayetin oluyor, öksürük oluyor, bu şikayetlerin oluyor. Tamam mı? Yani virüsün vücuda girip şikayetlerin oluşuncaya kadar geçen süreye inkübasyon süresi diyoruz. Tamam mı? Yani iki bin sene önce uygulanan bu. Tabi o zaman ilkel yöntemler vardı. Teknoloji bilim o kadar gelişmiş değil. Aşılar bağışıklık sistemine uyararak hastalığa karşı korunmanızı sağlayan biyolojik ürünlerdir. Yani bir nevi ilaçtır bununla ilgili. E, aşıların üretim şekilleri var. Canlı virüs aşıları vardır. Yani cansız, ölü yüzde yirmi iz kalır. Akciğerlerde de o iz kaldığı için akciğer kapasitesi yüzde yirmi düşer. Eskisi gibi koşamaz, eskisi gibi iş yapamaz. Yani bu kişi engelli kalmış olur bir nevi. Ve bizim yoğun bakımda günlük hasta maliyeti, sitokin fırtınasında vesaire verilen ilaçlar yaklaşık kırk elli bin arkadaşlar. Bu kişilerin yoğun bakıma yatmaması lazım. Hastaneler dolmaya başladığı zaman kimse tedavi edilemez duruma gelir. İtalya'daki gibi millet sokakta ölmeye başlar. Bu Ekim-Kasım aylarında sizi nezle yapan bazı virüsler de koronavirüs ailesindendir. Yani aileyi tanıyoruz, hiç yabancı değiliz yani. Ama tabii bu koronavirüs dediğimiz SARS-CoV iki türü. Ülkemize baktığınız zaman da yaklaşık bir buçuk senede altmış bir bin beş yüz yetmiş dört kişi tespit edilen Covid'den dolayı ölen kişiler arkadaşlar. Peki biz Covid'den ölümleri engellemek için ne yapıyoruz?
Okullarımızda, e, aile sağlığı destek merkezlerinde ve camilerde topluma, e, vatandaşlarımızın toplu bir şekilde bulunacağı yerlerde Covid on dokuz virüs hastalığını ve pandemisinin nasıl bitirileceğine dair eğitim sunumları yapıyoruz. Covid on dokuz aşılarını anlatıyoruz. Aşı kararsızlığını önlemeye çalışıyoruz. Toplumun yüzde seksenini aşılayarak bu pandemiden kurtuluş reçetemizi yazmaya çalışıyoruz. E, bu konuda e, bize desteklerini esirgemeyen başta Van Valimiz Mehmet Emin Bilmez ve Van İl Sağlık Müdürümüz Mahmut Sünnetçioğlu'na ve ilçemizde e, Kaymakamımız Erkan Sağlar ve diğer kurum amirlerine teşekkür ederiz. E, bize desteklerini sunuyorlar e, ve bu konuda toplumumuzu bilinçlendirmeye çalışıyoruz.